Adel mülkün sahibidir. Hoş geldiniz değerli Portakal ülkesinin vitamin değerleri. Bugün birkaç davamız daha var. İlk davamız dudağı ince diye öpüşemiyor. Davalı Sebahat Baldudak, avukatı Gülay Sur Karton. Doğru mudur efendim?
Doğru efendim, merhaba, merhaba.
Davacı Safi falan, avukatı Mücevher Diamond. Doğru mudur?
Diamond efendim, diamond.
Bitti. Geldi. Tamam. Ben davacımıza burada bir söz hakkı vermek istiyorum. Neden dava açtınız dudağı ince diye? Siz de.
<coughs> Efendim şimdi benim müvekkilim Safi falan dudak fetişi olan bir insandır. Öpüşmeyi çok sevmektedir. Ana karnından doğduğundan itibaren öpmektedir. Her yeri herkesi öpmektedir. Ama bakıyorum da <coughs> bu hanımın müvekkilinin dudakları yoktur efendim. Öyle ince bir çizgidir ki görünmemektedir. Adeta Sırat Köprüsü.
Ufuk çizgisi. Ha, sırat. Okey, o da olur.
Sırat Köprüsü gibidir. Evet, biz bundan şikayetçiyiz. Çünkü benim müvekkilim sevgilisiyle öpüşmek istiyor efendim. Efendim herkes öpüşmez mi? Siz de öpüşmediniz mi zamanında? Efendim.
Peki çözüm öneriniz olarak e, botoks, dolgu bir şey
Efendim benim müvekkilim doğal seviyor. Ayrıca bu kadın zaten botoksu da kabul etmemiş. Neymiş efendim, benim dudağıma enjekte ediyorlar. Ne var efendim, hepimize enjekte etmediler mi zamanında zaten?
İtiraz ediyorum, hayır etmediler efendim.
kabul edilmemiştir.
Hepimize enjekte ettiler.
Toparlayalım.
Ne olacak, dudağı şişecek. Benim müvekkilimle güzel güzel geçinip gidecekler işte. E gerçi doğal seviyor ama kandırırdık bir şekilde, ama yok. Bu kadın onu da kabul etmemiştir efendim. İpince dudaklarıyla utanmadan öpüşmeye kalkıyordur. Dişleri değiyor bu kadının. Dişleri.
Öpüşürken mi?
Evet. Başka bir şey yok çünkü.
Dişleri değiyor dendi. <laughs> Orada siz dişini bir taklit ediyordunuz efendim, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Efendim, efendim şimdi şöyle olduğu için diyor ya dişleri değiyordu.
Evet, siz de.
Ben de diyorum dudağı olmasa, dişleri değiyorsa bu kadının, çok özür diliyorum taklit etmek gibi olmasın hanımefendi, şöyle gözükmesi lazım. <laughs> Böyle bir insan olabilir mi?
Aynısı oldu, inanamıyorum.
Efendim ben...
Kadın böyle gözüküyor.
Hayır efendim.
Böyle gözüküyor.
Lütfen bölmeyiniz.
Pardon efendim.
Efendim bu bir abartmadır. Bu kadın böyle olabilir mi? Olamaz, olamaz. Ve neye itiraz
İtiraz ediyorum.
Bekleyiniz.
ediyorsun? Neye itiraz ediyor? Kadını görmüyor musun? Görüyorsun. Efendim, <coughs> bal dudak hanımefendinin dudakları ince olabilir. Ama en siyahi ve dolgun dudaklı kadının bile öpüşürken dişleri çarpışabilir.
İtiraz ediyorum.
Olabilir.
Bunlar doğal şeyler. Kaldı ki efendim bu kadının dudağı ince diye öpüşemiyor demek değil. Bu kadının hala da bir dilisi vardır. Bu kadının dilisi ağzının içerisindedir hala da.
French öneriyorlar burada.
Toparlayalım.
Efendim sonralıkla benim müvekkilisim istediği gibi öpüşebilmekle birlikte bu adamla da öpüşebiliyordur. Ve bu müvek... Bu avukat... Avukat... Bu avukat hanımın önerisinin zıttı olarak da kocasını, sevgilisini, bir denecik hayat arkadaşını kandırmak istemiyor efendim. <coughs> Kaldı ki öpüşecek, öpüşülecek tek bir yer dudak mıdır? Bir seksen kadın öpecek yer mi bulamadınız? Öpecek yer mi kalmadı?
Evet. French kiss'e karşı mısınız efendim?
Çok karşıyım efendim. Çok hem de çok karşıyım. Böyle şey olur mu? Burada butterfly varken neden French düşünelim ki? Biz burada vitamin ülkesinde yaşıyoruz. Az daha başka bir ülkenin ismini söyleyecektim. Ama burası vitamin ülke- ülkesi.
Portakal.
Portakal.
The Vitamin.
The ülkesi. Evet.
Oh.
Burada vitamin gibi öpüşebiliriz ancak. Ya da butterfly. French yasak olmalıdır.
Niye efendim?
İtiraz ediyorum.
Adel French öpüşmüyor mudur?
Adel'in bileceği iştir efendim. Adel French'e gidiyordur zaten. French de öpüşüyordur.
İtiraz ediyorum. Vitamin öpücüğünü göstersin.
Gösteriniz.
Şimdi efendim vitamin öpücüğü mandalina olur, portakal olur. Herhangi bir C vitamini içeren şeyin kabuğunu alıyoruz, dudağımıza koyuyoruz, dişimize aynı boksörler gibi düşünün. Kabuğunu koyuyoruz ve o şekilde. Bu şekilde dudaklar birbirine değiyor. Ama vitamin gerektiren meyvelerden bir tanesi bulunmalıdır. Kesinlikle bulunmalıdır. Bu kadın bunu da yapmıyordur. Neden? Çünkü bir tek dişleri vardır. Onu koyduğunda iyice dudakları ince oluyor. Az önce taklidini yaptı zaten hanımefendi. Ofansif bir... <laughs> Çok çirkin bir görüntü. Ve çok benziyor. Az önce
Ne yapsın bu kadın, dişlerini mi aldırsın efendim?
dişlerini aldırmasına niye gerek olsun efendim? Sadece dudak eklense daha güzel görünür. Böyle çok kötü oluyor. Neyse. Bu kadın abartmadan bahsetti. Asla abartmıyoruz efendim. Asla. Öpülecek yerleri var ama en zevklisi dudaktır. Bilirsiniz.
Bilmem.
İtiraz ediyorum. Değildir efendim.
Neresi efendim?
Boyundur, saçtır, alındır. Eldir. Vitamin ülkesinde el öpülür.
İtiraz ediyorum. İtiraz ediyorum. Kesinlikle itirazına itiraz.
Şu anda ben size vermek istiyorum söz hakkını Sur Hanım.
Evet. Evet. <laughs>
İyi misiniz?
Eğim, eğim. Efendim şöylelikle diyor ki vitamin öpücüğü diyor, buraya portakal sıkıştırıyoruz diyor. Efendim bu bizim çocukken mandalina yerken yaptığımız bir şeydi. Siz çocukken böyle mi öpüşüyordunuz?
Ülkemizin kurallarına dediği şeyi duyuyor musunuz?
Bu ülkemizin kuralları değildir efendim. Götünüzden uydurduğunuz şeyleri ülkemizin kuralı olarak yapmayınız.
Eh,
Adel mülkün sahibidir. Lütfen bundan sonra Adel'in Adel'e French öpüşüyor diyorsunuz.
doğru.
Adel şu an kurallara aykırı mı geliyor sizce?
Utanıyorum kendimden. Habere karşı geldiğim için. Pardon efendim, pardon. Pardon.
Tabii, tabii. Önce adam sonra adel olanacak burada. Şöyle ki efendim.
Önce Adel sonra adam.
Doğru. Doğru. Efendim şöyle ki tamamdır hani vitamin ülkesi, vitamin ülkesi ama biz dudaktan önce bu ülkede el öperiz. El öpmeyi öğreniriz. Geliriz böyle muah yapar böyle koruz.
İtiraz ediyorum. Eşimizin elini niye alnımıza koyalım efendim?
Yaşı küçüktür.
Bayramdır, seyrandır. Bir şeydir efendim. Olur mu? Sonralıkla.
Sizi çok kınıyorum. Bu, bu davada gözüm... Yani.
Tabii. Sonralıkla.
Hakim taraflı.
Bu davada biraz öyleyim.
Sonra biz diyor ki bu kadının diyor dudakları diyor yok diyor. Korkunç görünüyor. Korkunç korkunç efendim falan diyor. <laughs> Gülmeyin.
Lisanıma dalga geçmeyin efendim.
Dalga geçmiyorum, saygıdan ya.
Lütfen toparlayın.
Saygıdan. Efendim şöyle ki bize bu insanlar geliyor ama kendi müvekkilisinin, kendi müvekkilisinin herhangi bir yanağı, herhangi bir gıdığı, herhangi bir orta parmağı hiçbirisi bulunmamaktadır. Bu adamın öpülecek yerleri sınırlıdır ve bu bizden kaynaklı değil. Değil. Bu kadar.
Tamam.
Benim müvekkilim engelliyse neden bununla dalga geç? Bu kadın bugün çok ofensif efendim. Dudaksız müvekkiliyle dalga geçti. Şimdi de benim müvekkilimin parmaklarıyla dalga geçiyor.
Ben da itiraz dalga geçmedim. Ben empati kurdum. Benim dudaklarım da incecik efendim. Bir sırat köprüsü değil ama bir ufuk çizgisi
Tamam.
Sizin dudaklarınız var ama efendim.
adeta.
Şakamı aldınız. Tebrik, tebrik ediyorum sizi. Devam edebilirsiniz. Artı puan yazdım size.
Sizin dudaklarınız var ama efendim, var. Ama sizin müvekkiliniz aynen böyle.
Hayır değil.
Bu resmen komplo, komplodur benim müvekkilime. Benim müvekkilim, bunlar Tinder'dan tanışıyorlar.
Evet.
Benim müvekkilimin sayfasında öpüşmeyi çok severim yazar.
İtiraz ediyorum. Tinder fotoğrafına görmemiş mi?
Çok iyi.
Kadını. Görmemiş mi?
Şoplamış efendim, şoplamış. Dudağına maymunun götünü koymuş.
Babun mu?
Evet. Kocaman dudak benim müvekkilim. Oha. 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 Bal dudak bir de soyadı. Taşak geçmişler resmen benim müvekkilimle. Buluşunca bir bakıyorum. Ne bal dudak ne de maymun götü. Hiçbiri yok. Resmen komplo.
Maymun götümü seviyor müvekkiliniz.
Benim müvekkilim maymun götü seviyor efendim.
Ama ben onun müvekkili soruyorum canım. Sizinkini sevdiğini anladık. O da hani maymun götü koyduğuna göre acaba seviyor mu diye düşündüm.
Efendim maymun götüsünü biz koymuştur da hani onu maymun götü olarak bakın ne kadar tatlı ve pürüzsüz ve pembik diyerek koymuştur. Bu adam aradaki farkı anlayamıyor mu? Bu adam neden bir insan evladısı ve onun atası bir şempanzeyi ayıramamaktadır? Ben bunun hayreti içerisindeyim.
Adam engelli.
Adam engelli değil, sadece yanağı yok. Zayıf bir adam sadece.
Parmakları da yok.
<laughs> Sadece bunları yok adamın. Bu bir engel değildir efendim. İtiraz ediyorum. Bu adamın orta parmağıları
Engelli olduğunu söyledim az önce.
tamam da bu adamın orta parmağısı küçükken sürekli sağa sola nah çektiği için anası kapıya kıstırdığı için içe büzüktür sadece. Yok değildir efendim.
Tamam yani siz engel diyorsunuz. O diyor ki bu bence bir engel değildir diyor.
Tabi tabi içeri bükülmüş bir parmağı Spiderman gibi bir durum söz konusu.
Hı, okey okey.
Neyse efendim. <laughs> Gülmeyin efendim. Neyse.
Toparlayalım.
Şöyle ki öpüşmeye dudak engel değildir. Öpüşmenin bir sürü etkeni vardır. Efendim bunun dişi varıdır, damağı varıdır, dili, salyası, eli borusu varıdır, bir şeysi varıdır. Öpüşmek sadece dudakla olmaz. Benim müvekkilisim öpüşebilen ve gayet de yeterli öpüşebilen bir insandır. Bunu bu mükemmel Diamond hanımefendinin müve, mü, mukaddes mücevher hanımefendinin şeysi, müvekkilisi yetinemiyordur.
Mücevher efendim.
Ama yetinememesinin sebebi şempanze götü istemesidir. Bu abartıdır efendim. Bu abartıdır tabii.
Müvekkiliniz zoofili mi?
Müvekkilim zoofili değil efendim. Dudak zannetmiş fotoğrafta. Çok beğenmiş. Soyadını da görünce, bal dudağı görünce.
Efendim affedersiniz ama şimdi balık götü dediğimiz şey iki tane kırmızı etraf kıllarla çevrili değil mi yani? O bizim kıl mı seviyor, bıyık sakal mı sandı?
Kıl kısmını kıl kıl kıl, kıl kısmını CapCut'tan efendim böyle çizmek suretiyle kırpmış bu kadın.
Nasıl oldu?
Ve kendi dudağına koymuş.
İtiraz ediyorum.
Benim müvekkilim de görüp çok beğenmiş. Dudak zannetmiş.
İtiraz ediyorum. CapCut logosu kenarda çıkıyor. Pro değilseniz o, o yaz Çıkmıyor.
Dün yaptığım videoda çıkmadı ve pro değilim.
A P K kullanıyor. Dava görüm efendim.
A P K kullanmıyorum. iPhone benim telefonum.
Aa, marka vermeyelim lütfen efendim.
A P K kullanamam. Efendim. Öyle dudak zannetmiş ve demiş ki oley yaşasın sonunda ben çok büyük bir dudakla öpüşeceğim demiş ama işte gel gör ki dudak yok.
Efendim o zaman müvekkilisinin dudağından konuşalım biraz da. Müvekkilisinin dudağından konuşalım.
Konuşalım efendim. Konuşalım. Müvekkiliniz dudağını aldı.
Benim müvekkilimin dudakları gayet yeterli. Normal dudaktır efendim. Sadece bazen çatlıyor. Roxan kullandığı için çatlıyor. Sivilce problemleri varmış zamanında.
Efendim müvekkilisi çatal dili. <coughs> Çatal dili.
Müvekkiliniz çatal dilimi.
Evet efendim.
Tamam. Buyurun, devam edebilirsiniz.
Efendim ödeyim. Şimdi müvekkilisinin dudaklarından e, işte söz edilmiyor burada. Herkesin dudağı, babun götüne kadar herkesin dudağı konuşuldu. Bunun müvekkilisinin dudakları konuşulmuyor. Bunun müvekkilisi, efendime söyleyeyim, kedi gibidir. Kedi gibi bir ağzı var. Üst dudağı hiç yok. Alt dudağı böyle olmak e, kaydıyla. Bu adam kendisi öpüşemediği için yeteri kadarıyla yansıtma yapıyor. Bak psikolojik olarak siz çocuk gelişimi okumadı mıydınız?
Okudum efendim.
Okumadı mıydınız? Yansıtma yapıyor müvekkilisi. Müvekkilisi yansıtma yapıyor. Diyor ki sen öpüşemiyorsun diyor benim müvekkilisime. Benim müvekkilim diyor ki hayır sen öpüşemiyorsun. Onun müvekkilisi diyor ki he he çelik ayna, çelik ayna diyor. Yansıtma yapıyor efendim. Bu kabul edilemez.
İtiraz ediyorum. Benim müvekkilim sadece birazcık çocuk ruhludur efendim. Hangimiz çelik ayna yapmadık çocukken?
Evet.
otuz beş yaşında bir adam bu.
Çocuk ruhlu.
Onun içindeki çocuk olsa olsa ergendir efendim. on sekiz yaşındadır onun içindeki çocuk Max. Max.
Müvekkiliniz ergen mi?
Müvekkilim ergen değil efendim. otuz beş yaşında ergin bir insandır ama içindeki çocuk hala yaşamaya devam etmektedir. Çelik aynadan da anlaşılacağı üzere. Ayrıca hanımefendi benim müvekkilimin dudakları hakkında yalan bilgi söyledi. Ben burada tarif ettim müvekkilimin dudaklarını.
Normal dediniz sadece.
Normal dedim. Üst dudağı var.
Öyle bir şey söylemediniz başta. O yüzden müvekkil ben söylediğinize inanmak zorundayım.
Normal dudak dediğimiz şeyde üst dudak vardır efendim.
Efendim kadının dudağı yok, bence normal.
İşte benim müvekkilime göre değil.
Efendim subjektif.
Ben sizin müvekkilinizin normalini nereden bilirim efendim?
Anlatıyorum işte.
Anlatmadınız başta. Buna yalan diyemezsiniz.
İtiraz ediyorum.
Ne ya?
Subjektif mi konuşacağız, adele göre mi konuşacağız canım? Adele göre konuşacağız. Subjektiftir bunlar.
Doğru.
Submarinadır bunlar.
Benim de aklıma gelmişti.
Doğru.
Tabii.
Subscribe.
Lütfen abone olun.
Evet.
Evet efendim, benim müvekkilim sadece öpüşmek istemektedir. Başka hiçbir öpüşme yöntemi bilmediğinden de kendi istediği yolla öpüşmek istemektedir. Ayrıca alt dud üst dudağı az, alt dudağı çoksa bu bir denge oluşturur efendim. Dünyanın dengesi böyle ilerler. Herkes bunu bilir, bu Osmanlı kaynaklarında bilinir.
İtiraz ediyorum. Adamın dudakları armut vücut tipi be efendim. Üstü ince, altı koca. Türk müdür bu?
Bu kadın herkese ofansif şaka yapıyor efendim. Body shaming.
Efendim ben de armut tipli bir hanımefendi olaraktan, bir kadın olaraktan.
Siz armut çöplü misiniz?
Evet, benim basenlerim omzuma göre geniştir.
Olmakta olan bir armut diyelim.
Anladım.
Ermek olan bir armuttayım ben. Ben de dalda bir armudum.
Anlıyorum. Ben bu davayı artık sonuçlandırmak istiyorum izninizle.
Anladım.
Adel mülkün sahibidir. Öncelikle Sabahat bal dudağı, bal dudak ameliyatı öneriyorum.
Eser Yenenler ameliyatı.
Sa
Sonra ben ofensif oluyorum efendim.
Safi falan filana da Safi falana da biraz da shop öğret shop, Photoshop öneriyorum ki farkı anlayabilsin.
Safil falan.